Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Vallahi sormayın. Neredeyse iki hafta oldu hastayım. Yani sesim gitti, ateşim çıktı. O kadar hasta oldum ki anlatamam size. Neyse ki yeni yeni toparlıyorum. Biraz sesim kendine geldi ama hala da böyle setim, sesim bazen bozuluyor. Hala öksürebiliyorum. O yüzden şimdiden hatam olursa affola. Ee, şimdi Grand Arena yapacağız yine. Grand Arena'ya bir dönüş yapacağız. Bu dönemde ne oldu? Bir tane Grand Arena kaçırmıştım. Onun dışında hasta yatağımdan biraz da yaptım böyle. Fena da gitmedi ama güncelleyelim bir ne olmuş. Öncelikle beni düşürmüşler Iridium dörte. Şimdi buradan tekrardan tırmanmamız gerekecek. Hasta yatağımda ikisini de kazandım bu arada. Şimdi <clears throat> üçüncüsünü de kazanmak için elimden geleni yapacağım. Buradaki ekipler, bir de şöyle yorum yapayım da burayı konuşalım. Önemli bence. Buradaki adamlar biraz daha böyle dişime, e, göre diyeyim. Çünkü burada baktığınızda yedi milyon civarı güçler var. Zaten ben Kyber'a çıktığımda karşıma dokuz on milyondan aşağı adam gelmiyor. Ha bunlar da yenilir mi? Yenilir. Benim de güncellemelerim oldu Grand Arena'da. Ne gibi? Onu da açalım. Birazcık oradan da bahsedelim yani. Bence buranın da çok büyük, e, şeyi var. Olumlu yönleri. Mesela Grand Malgus artık Grand Arena'ma benim eklendi. Ee, R eklenmişti bir süre önce de defansa. Bunların ikisi gerçekten defansa çok büyük iki eklenti oldu. Zaten bu iki karakteri de biliyorsunuz. İkisi de aşırı defansif güçleri, e, defansif yönleri güçlü karakterler. Şimdi bunların eklenmesiyle atağa kim geçti? Starkiller geçmiş oldu. Böyle bir artım oldu. Yukarıda da çok fazla değişikliğim olduğunu söyleyemem. Zoribilis zaten daha önceden gelmişti biliyorsunuz. Bu tarz güncellemelerim oldu ve <coughs> karşıdaki adam yine yedi milyon gücünde olduğu için biraz daha artık yapabilecekleri sınırlı. Neden? Adam buraya geliyor. Zaten diyor ki Malgus'u, Rey'i yenemem demiş. Ve gitmiş Rex'e dalmış. Bunu da yenememiş zaten. Orada bile faillemiş yani. Yukarı tarafa baktığımızda ne var? Yukarıda da Rey ve, e, Jedi Knight Revan'ı yenmiş burada. Burada da Gaz ve Zoribilis'e dalmamış. Diğer, e, Grand Arena maçlarımda da belki onları görebiliriz. Aşağı yukarı aynı senaryolar oldu. Şimdi şurada yukarı baktığımızda Zoribilis'le Gaz geçit vermemiş. Buraya iki kere saldırmış. Yani defans, e, gerçekten önemli olgu. Ondan sonra burada bu arada Zeta'ları ve, e, Omikron'ları full değil. Bunu söyleyeyim. E, burada Rex yine iki tane battle çekmiş üzerine. Bunlar gördüğünüz gibi adam saldırmıyor bile çünkü saldıracak bir şey bulamıyor. yedi milyonluk ekip. Ben de yedi milyon olmama rağmen bunları buraya entegre etmem çok iyi oldu. Bir önceki galibiyete bakalım. Onda defans ne iş yapmış? Defansın yaptığı işi ben biraz daha önemli görüyorum. Burada da Padme bile üç kere savaştırmış. Rex'te geçit vermemiş. Burada Galactic Legend ve Malgus'u temizlemiş adam. Onu tercih ettikten sonra yıkacağı başka bir şey kalmamış. Şimdi bugüne baktığımızda gelelim günümüze. Biz ne yapabiliriz? Adamın kadrosuna bakalım şöyle. yedi milyon ama neleri var neleri yok bir bakalım. Kendimize kıyaslayalım. İki tane Galactic Legend'ı var. Bizde de ikisi de var. Ultisi açık değil bunun şu an. Ondan sonra genel geçer karakterler var zaten. Jedi Knight Luke'a hazır. Bana göre Darth Trayas'ı, <clears throat> General Grievous'ı artıda. Bunun dışında Jabba'ya hazırlanıyor adam. Çok net belli. Merrin'i benimle aynı. Onun dışında da çok büyük bir farklılık Iden Versio var benden farklı olarak. Bu gibi artıları var ama tabii ki <clears throat> eksileri de var. Yok değil. Neyse, lafı daha da uzatmayalım. Bence atağa geçebiliriz. Şimdi adamın defans olgusuna bakalım. De, yukarıda adamın defans olgusu. Burada Jedi Knight Revan, Iden Versio, Sith Eternal Emperor ve yedi relikli bir Geonosian var ki gerçekten bela olabilir. Burada e, üç tane ciddi defans takımı var. Hatta şu bile bence güzel bir defans takımı ki bu da yedi reliklemiş bunda. Buraya girsek bile arka taraftan gemiler açılacak. Gemileri gözsüz olabilir gerçi de. Bir bakayım. Negotiator full değil. Chimaera ve Malevolence var. Executor, Executor yok. Vesairesi yok. Rados'u yok falan filan. Aslında gemi tarafı da birazcık kolay ama yukarı tarafı açarsam aşağı tarafı açamam bu adamda. Onu biliyorum. Ee, galibiyet almakla çok uğraşmayacağım. Çünkü adam sanırım iki kere saldırmış bırakmış. Önemli olan olabildiğince galibiyet almak. Aşağı tarafta J M L'i var, Trayaz'ı var, General Grievous var, Padme'si var. Şimdi burayı bir açmayı deneyelim bence. Ki e, başarılı oluruz diye düşünüyorum. Çok sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bir başlayalım. J M L için <clears throat> sanırım en iyi counter set Eternal Emperor olsa gerek. Şöyle bir başlangıç yapalım bakalım. beş dakika boyunca taktik konuşmuşuz ama bence önemli. Belki özlemişsinizdir bir de Grand Arena videolarını. Biraz daha iyi gelmiş olabilir size de bu dönem. İstemeyenler de atlayabilir tabii ki buraya. Gerekirse şey yaparım, etiketlerim burayı. Bunları bağladık.
Böyle bir hastalık yok ya. Hala boğazım kendine gelmedi. Bir de ben size hasta nasıl olduğumu anlatayım. Şimdi hasta oldum. Sürekli ilaç içiyorum işte. Parasetamol, işte parol falan bildiğiniz gibi. Böyle geçer diye bir umut. üç gün falan ateşim otuz dokuz dereceden düşmedi. Diyorum ha bugün düşecek, ha yarın düşecek derken düşmedi düşmedi. En son bir sabah altı acile gittim. Acile gittim, en son baktılar. Şurayı bir halledelim. Kanımdaki C R P çok yükselmiş. C R P dediğimiz bu, anladığım kadarıyla tabii yüzde yüz emin değilim bundan. Kandaki protein bozulmasının oranı yüksek çıkınca bayağı antibiyotik verdiler. Antibiyotikle dokuzuncu günüm yeni yeni toparlıyorum. Videodan sonra hatta, e, bir tane daha antibiyotik alacağım. Güzel. Zaten Sith Eternal Emperor'ın J M L'i katlettiğini biliyoruz. Traya tarafında da hiç tatava etmiyoruz. First Order abilerimizi çağıracağız. Data Chron'a bile gerek yok zaten. Buraya tek başına Kylo Ren'le de girebilirdim ama artık önemli değil. Güzel. Hala, e, geçemedik skoru. Da sıkıntı yok. Şimdi General Grievous var. Bir de Padme var. Padme de fena değil bu arada. Hepsi yedi Relic bu arada. Dikkatinizi çekerim. Arka taraftan çok güçlü bir defans çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden, e, burada gerekirse olayımızı kullanalım. Çünkü bende de aman aman böyle çok fazla atak takımı olmayacak sonlara doğru. E, General Grievous acaba şey alır mı? Wampa. Ne diyorsunuz? Wampa alırsa orayı çünkü. Burada Starkiller harcayabiliriz. Wampa alır gibi duruyor. Padme'yi Wampa'nın alacağını zannetmem ama. Bir, bir de ona bakayım. Yok, buraya Wampa işlemiyor. Şöyle yapalım. Şuraya bir Wampa deneyelim. Umarım alabiliriz tabii sıkıntı çıkmadan. Herhangi bir data cron eklemeye gerek var mı? Üstündeki debuffları silme var. Basit yetenek kullandıkça hızımız artıyor. Şunu kullanalım, bu güzel olur. Basit yetenek kullandıkça Wampa'yı hızlandıracak. Böylece güzel olur. Daha da hızlı atak vermiş oluruz Wampa'cığımla.
Şimdi şu şekilde bir açılış yapalım. Heal block atalım. Gerçi e, Grievous dışında hiçbiri yemedi de. Okey. Grievous'a dalmaya devam. Bir de buna dalalım. Speed up da gerçekten ilaç gibi oldu ha. Güzel. İşaretleme Droideka'ya hiç olmadı ya. Zaten hasar yemiyor. Biraz onun arkasında kilitleneceğiz gibi duruyor. Ama yine de galibiyet alacağız buradan. O kaçarı yok yani. İşaretlemede gittik. Grievous şimdi iner. Tamam Vampacım, yeter oraya. Güzel. on. iki. Güzel. Grievous'a da birazdan tek atacağız. Very very nice. Şimdi burayı da geçtikten sonra Padme. Padme'de riske girmeyeceğim. Alalım Palpatine'i. Datacron'a gerek yok. Burada da alırız bence. Şimdi, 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 şimdi. Gayet güzel. Aslında Padme'ye mi yüklensek ya? Biraz geç oldu Padme'ye yüklenmek için. Sıkıntı yok. Yine de counter'ımız güçlü buradan her türlü. Çıkacağız. O zaman bir gemimizi indirelim ya. Neredeyse, neredeyse tek atıyorduk. Bir daha mı?
Oh yeah. Güzel. Starkiller bayağı şov yaptı yani. Şimdi arka tarafa bakalım. Arka tarafta neler çıkacak. Sidious, Wampa, e, Night Sisters var. Shakti var. Darth Revan var. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Elimizden geleni bir yapmaya çalışalım. <clears throat> Biz de fena değiliz ama adam da gerçekten hiç fena değil yani. Şu Night Sister ne veriyordu bunun Omikron'u ya? Bu değil. Şu mu? Can, e, potensi, tenacity kazanıyorlar. Okey. Bir tanesi öldüğü zaman yüzde on tur metre, yüz yirmi beş koruma. Endless Wrath'ın da cooldown'ı, yani ultisinin resetleniyor. Healing immunity atıyor falan filan. Hiç fena değil de yine de bir Merrin değil tabii ki. Bizim de burada alternatiflerimiz var bunları yatırabilecek oranda. Şöyle bakıyorum en güçlüler kimler? Darth Revan birazcık tırsıtıyor burada beni. Şeyi de bilemedim. Burada Wampa iyi gibi duruyor. Tam yüzde yüz tenisi kazanıyor. Burada müttefiği yoksa bunları kazanıyor. Müttefiği oldu, olduğu zaman bu olmayacak. Yani bu tarafı kullanamayacak çok fazla. O zaman bunu bence yatırırız gibime geliyor. Ben buraya bir C L S çekeceğim arkadaşlar ya. Hatta şu çok mu yumuşak olur acaba? Düşünüyorum da. Hepsi yedi beş yedi. Bu sanki burada failleyebilir. Sanki Han Solo ile Chewbacca'yı çeksek daha garanti olacak gibime geliyor. Hala failleyebilir tabii ki ama.
Searching for higher ground. Can't see in front of me. My enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.
Light side tank ally defeated. Ya burada tankımız yok herhalde. Atakır. Atakır. Bu da tank değil diye biliyorum. Üçü de Atakır. Yani o çalışmayacak.
Başka da Datacron yoktu değil mi uygun? Alayı Dark Side. Aa, şu var. Attacker karakterler için güzel. Offense Stacking var. Güzel. Alalım bakalım. <clears throat> Şeyi alırsak herhalde. E, Wampa'yı hemen bir çıkarabilir miyiz ya denesek? Güzel. Plan buydu. Şunu vuralım. Wampa'yı bir alalım. Güzel. Wampa'yı böyle kullanmak çok mantıklı değil ya. Şunu alırız. Biraz da Darth Revan tırsıtıyor. Darth Revan'a Jedi Knight Luke kullanabiliriz. Benim şeyim nasıl ya acaba? J M L'im. Aa, J M L de gelmiş. Ama hiç hazır değil. Bu çok eski hali ya. Ee, Zeta'ları bile yok üstünde. Öyle kullanmaktansa bunu daha mantıklı kullanma yolları var. <clears throat> Bir diğerlerine bir daha bakalım. Shakti hala sıkıntı olabilir bize. Bu da sıkıntı olabilir. üç tane bize atak takımı lazım olacak. Commander Ahsoka Tano'muz var. Jedi ile birini alsak. Vader'la birini alsak. Aa, daha Bossk'umuz da var. Tamam ya, bir şeyler en kötü e, teklemeyiz. iki vururuz. Yapacak bir şey yok, hallederiz ama sonunda. Şöyle yapalım. Öncelikle ben biraz Revan ve bu e, Bastila Shan Fallen'dan korkuyorum. Ona şöyle Jedi'larla bir temizleyelim bunu. Bunun bir öldüğünü göreyim. Jedi Knight Anakin gelmesin. Kelleran Beck. Hermitio da iyidir. Hatta Kelleran Beck de almayalım. Ee, Old Ben daha iyidir diye düşünüyorum burada. Şu tank öldüğü zaman tekrar doğurma, şunu bir alalım. Şimdi bir Obi-Wan Kenobi'ye bir katakulli çekerler. Hemen yatmasın. Öncelikle şu Bastila Shan Fall'u almaya çalışacağım. Hı. Hı hı hı. Öncelikle şundan başlasam acaba ya? Bir debuffları silip.
De health'imiz düşmedi. Önce şunu vurayım bence. Niye vuramadım bu arada? Kö- körlük falan mı vardı? Bilemedim. Vurmasını bekliyordum ama. Sorun yok. Yine de bam bam çakıyoruz. Şöyle. Güzel. Şöyle can basalım. Şöyle yaparsak burayı da temizlemiş oluruz. Güzel. Kayıpsız ilerliyoruz. Şimdi <clears throat> Shakti'ye buraya Bounty Hunter kullanacağım sanırım. Shakti'ye ne yapsak? Darth Vader çalıştırabilir miyiz acaba? Yalnız buraya bir tank istiyorum. Varsa. <clears throat> Şöyle şunu alsak nasıl olur Royal Guard'ı? Darth Sidious yerine de. Ya da tank mank yok ya. Bam bam bam. Şöyle girmeyelim mi? Debuff temizleme var. Şu iyi gibi geldi gözüme burası için. Bir şunu kullanalım. Hadi. Burada sıkıntı çıkabilir. Shakti'yi disable etmemiz lazım, güzel. Tek atamayız diye düşünüyorum herhalde. Şuna bir normal vuralım. Bir vuralım bakalım. Aa, geldi tek. Güzel. Admiral Thrawn onu temizledik. Gayet güzel. Fena değiliz. Şimdi buraya boss deneyeceğim.
Şöyle dalalım. Bossk'un da Datacron'u var. Ama Dark Side Ally'larla çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Sadece Bossk'a çalışsın madem. Bossk enemy'yi stunladığında Bossk yüzde on critical hasar alıyor. Vesaire vesaire. İyi, Bossk'a çalışacak genel olarak yani. <clears throat> Night Sister her zaman korkutmuştur gerçi ama dur bakalım. Şimdi şu Ventress biraz önemli. Şu stun'la başlasak nasıl oluyor? Ne kadar oldu bizim bounty'miz? yüzde yetmiş. Güzel. Şöyle yapalım. seksen, doksan, yüz ve bounty aldık. Bunu da böyle öldürsek. Bam. Bunu da böyle öldürsek. Gayet hoş. Gayet güzel. Devam edebiliriz. Geriye kim kaldı? Karşı tarafın boss'u kaldı. Tabi burayı küçümsemememiz lazım. Deshendar. Commander Ahsoka Tano'ya bile girmeden şöyle bile yapılabilir aslında diye düşünüyorum. Belki bilmiyorum, biraz küçümsedik mi? Ama bence güzel takım bu da. Buraya pek uygun şeyimiz yok. Datacron kullanmaya gerek yok. Bir deneyelim bakalım. Zaalbar, Mission Wow, Dash Rendar. Bu üçlüyle düzgün oynarsak hallederiz diye düşünüyorum. Şimdi asistleri almamız gerekecek Zaalbar kankiden. Yalnız sağlam vuruyorlar. O değil, boss da hasar yemiyor. Burada fail, failledik. Bari Bossk'u yatıralım. Oh yeah, Bossk geri döndü. Çüş. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Buraya başka bir şey kullanalım da ne kullanalım? Ne kullanalım?
Şimdi Commander Ahsoka Tano'yu kullanabiliriz ama bunun için Scoundrel ya da Galactic Republic lazım. Elimde sanırım ikisi de yok. Kelleran Beq kullanabiliriz. Şu şekilde. Nasıl olur bir düşüneyim. Fena değil gibi. Bir deneyelim bakalım şu şekilde oynamayı bir. Datacron da buraya yok zaten. Bir deneyelim bakalım ne olacak. Üf, sağlam vurdu. Şu Mando'yu bir temizleyelim ya. Durduk yere bir tek yemeyelim bu arkadaştan da. Tek atıyorsunuz, geri geliyor. Bir daha kesiyorsunuz dermişim. Şimdi güzel. Böylece aşağı tarafı temizlemiş olduk. dokuz yüz seksen üç puan. Yukarıda temizleyebileceğimiz var mı? Vallahi yok. Yani bunların hepsine gi-, hangisine girersem gireyim. Zaten şu Galactic Legend'la Iden versiyonunun counter'ı yok. Vamp olsaydı şunu denerdik. Hmm. Şuna Vader olması lazım. Vader'la bir girmek gerekirdi. Şu an elimdekiler aman aman burayı kaldırabilecek değil. Mon Mothma var bir tek. Mon Mothma'yla da çok iş yapabileceğimi zannetmiyorum bunlara karşı. Faso fiso kalmış zaten elimde. Çok fazla adam gibi takım yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Size daha fazla seyrettirmek isterdim açıkçası. Arka taraflara doğru. Ama bugünlük Grand Arena'mızdan bu kadar olsun. Gayet güzel. Neredeyse yarım saate varan bir video. Böyle, böylelikle Grand Arena videolarımıza, Star Wars videolarımıza geri dönüş yapmış olalım. Hepiniz seviliyorsunuz. Dediğim gibi biraz hastalık girdi araya ama yine de güzel döndük diyelim. Ya da dönmeye çalışıyoruz hala. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.